They call me a god. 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 Let's go.
Çok zor bir süreçten geçtik. Zar zor. Şu kabloları göster kanka. Oğlum şuna bak arkadaşlar. Ben burada nasıl oturacağım oğlum? Ben burada nasıl oturayım? Kuruluma geçeceğiz. Arkada Behzat var.
Tıkla önce bakalım çalışacak mı, da bak şimdi.
Çıkayım mı?
Tıkla. <laughs> Çalışmıyor.
Hayır. Abo. Bir şeyler oluyor lan.
Oy.
Tek ışık var kanki. Ha ananı satayım, önü de var lan.
Evet kaz.
Ben önünü fark etmemiştim var. Çıkarayım mı şurayı?
O çıkamıyor, hep orada kalacak.
Kalsın bu.
Şeyi buraya şey yapmak ister misin?
Kasa güzel bu arada. Çıkarayım mı bunu?
Evet çıkar.
Kalsın. Kalsın lan, ben genelde hep böyle kullanırım.
Çıkar. Oğlum çok kötü olur. Ya oğlum onu çıkaracaksın asıl.
Bak bak sese bak. Ah. Ah.
Mükemmel bu arada.
Var ya bu his.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Niye görüntü gelmedi?
Görüntü niye gelmiyor aga?
Görüntü de gelmedi.
Arkadan şeyi mi açmadık diyeceğim. Basayım bunlara bir.
Bas bakayım. Düğme mi var?
Bir şeyler var aga burada. Arkadaşlar şu anda kuracağız. Şöyle göstereyim. Oy güzel duruyor lan ışık. Harbi kamerada daha iyi duruyor bu arada. Oraya takmak da sıkıntı ya. Benim şu an bütün işimi
Aa, doğru. Onu baştan taksak iyidir.
toz oldum arkadaşlar. Oğlum bu ne lan?
O görüntü öylesine. Sıcaklık 67. Güzel, benim 75 iyi olmuş. Bu daha iyi oğlum.
Bu. Evet.
Tam Minecraft rengi.
Şunu da ona göre değiştirelim. Gel gel. Gel. Bak ona uygun ne yapabiliriz? Şu renk. Bence uydu bak.
Hiç uygun mu oldu? Kaç sıcaklık 69. Niye zorlamıyor bu ekran kartı niye? Bayağı iyi bu arada.
Lan!
Dur dur.
Oğlum ne oluyor arkadaşlar? Videoyu beğendin bak, beğenmezseniz böyle bir yere düşersiniz.
Güzel, sıcaklık testinden geçtik, kapatabilirsin.
Kapatıyorum acı.
Bayağı geçtim. Hiç sıvı soğutmaya da gerek yokmuş. Boş.
Kapatıyorum.
Aynen kapat. Güzel, şimdi bunu bilgisayardan komple yok et.
Buraya
<laughs> Bir daha tıklama buna.
darılıyor arkadaşlar, İngilizce.
Bence YouTube hesabına bir giriş yap aga, bir analizlerini görüyor.
Ben şimdi şifreleri bilmiyorum şu an.
<laughs>
Var mı bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum. Kanalın şifresini ben hiçbir zaman bilmiyordum. O yüzden ben ilk önce Steam indireceğim.
Kanalın gitmiş kanka. Öyle diyorum. Çalınmış.
Allah korusun.
Haber videoları ne zaman?
Arkadaşlar ikinci kanal.
Oğlum bir de izlenmiyor diyorum.
Pardon ana kanal.
Daha
Abone olun arkadaşlar. İkisine de abone olun bak.
Oğlum o iyi abone kazanıyor ne burada? Bakalım kaç izlenmiş? Oo 2100 olmuş.
Arkadaşlar abone olun. Şu bak şu bak şu. Şuna basıyorsunuz arkadaşlar.
Oturum açıyorsunuz.
Ama oturumu sizin açık olur. Benim kapalı. Siz açarsınız değil mi? Ben Steam indirim ya. İyi arkadaşlar, fena değil.
Yeni manitam.
İsmini ne koyuyorsun?
İsmini ne koyuyorum?
Selin falan olsun.
İsmini Aysu koyuyorum.
Aysu ne oğlum? Böyle havalı bir isim olsun.
Ne bileyim, aklıma geldi.
Serpil olur. Ne bileyim. Aybüke olur.
Aybüke olur. Ne bileyim Selin.
<laughs> Evet.
Ser. Evet, gördünüz. Yeni bir sistem aldım. Umarım güzel şeyler yapacağız. Yeni videolar, ikinci kanal, yani bu videoyu ben ikinci kanal atacağım. Ana kanalımı bilmeyenler varsa bu videoyu izleyip de o kanala da abone olabilirler. Bu kanala da abone olun. Bildirimleri açın arkadaşlar. Burada güzel videolar gelecek, oyun videoları. Sizin istediğiniz fikirler varsa video fikirleri yorumlarda mutlaka yazın veya başka şeyler de olabilir. İstediğinizi yazabilirsiniz yorumlarda. İsteyenler için linkini de koyabilirim. İncelemek isteyenler varsa. Aslında bir render testi falan yapacaktım. Ne bileyim oyun testi falan ama şu an yapacak vaktim yok arkadaşlar. Bakın video montajladım bir tane. Şu an onu montajlıyorum. Şurada laptop'tan. Onu yayınlayacağım. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.